Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hemen yeni bir video başlatmak istedim. Bugün şöyle yatak odamda gardırobunu bir düzenlemek istiyorum. Biraz karıştı. Zaten çok da bir düzen yapamamıştım aldığımdan beri. Öylesine bir yerleştirme olmuştu. Zaten ilk ucum da evde, okullar tatil biliyorsunuz.
Evet, on gün tatil.
Şöyle hep birlikte gardırobumuzu bir düzenleyelim, bir yerleştirelim. Vakit kaybetmeden başlamak istiyorum ama öncelikle şöyle bir gardırobun içini genel olarak bir göstereyim ki sonra düzenlediğimizde bir fark olsun.
Ve merak etmeyin içini.
Evet, şöyle gardırobumuzun içini de bir gösterelim. Anneciğim bana yardım eder misin?
Tabii. İlk önce içi böyle.
Şöyle biraz karışık.
Böyle.
Bunları yerleştireceğiz. Kapat anneciğim.
Burası,
Nevresimleri katladım ama onları güzel katlayamamıştım.
burası annemin dolabı.
Onları da tekrardan bir düzen yapacağız.
Ve şu yerde
Evet, burada Ademciğimin kıyafetleri var ve burada da yine karışık.
bu üç dolap burası.
Evet, gayet karışık yani gör, görmüş olduğunuz gibi hemen buraları halledeceğim.
Kapat.
Hiracığım bana müsaade edecek. Rahat rahat videomu çekeceğim. Görüşürüz Hiracığım.
Görüşürüz anneciğim.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet, tam temizliğe başlayacaktık. Biliyorsunuz dolabı silecektim, hem yerleştirecektim. Şöyle bir Aras Kargo'dan kargom geldi. Zaten beklediğim bir üründü ama bu kadar nokta atışı olacağını düşünememiştim. Çünkü e, bez sipariş vermiştim Trendyol'dan. E, bu benim görmüş olduğunuz gibi mobilyam aynalı. Ve ben artık bir ara çok korktum. Dedim ki ben nasıl baş edeceğim e, bu mobilyayla. Sürekli el izi kalıyor, sürekli tozlu, çok belli ediyor. Hani bana iyi bir bez lazımdı. Valla bakındım. Şimdi birlikte bir açalım bakalım.
Hadi bakalım açalım. Ben bir seyircilere göstereyim mi?
Şöyle. Şöyle iki tane e, cam bezi sipariş verdim.
Gösterelim.
Yorumları çok güzeldi. Zaten isteyen olursa link de bırakacağım. E, çok merak ediyorum. Benim mobilyamda işe yarayacak mı? Gördüğünüz gibi hem parlak hem aynalı hem de her şeyi belli eden bir mobilya almışım. Zarif de bir not bırakmışlar. Şöyle ikili, gayet de büyük iki tane cam bezi. Çok ince, bilmiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Böyle çok güzel nokta atışı oldu. Ee, silerken de düzenlerken de kullanacağım inşallah. Size de yorumlarımı söyleyeceğim. Mikrofiberim. İsim bu. Evet, hadi daha fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Önce ne yapalım? Önce bütün kıyafetleri dışarı çıkartıp daha sonra böyle kafama göre içime sine sine yerleştirmek istiyorum.
Yapamadım yani çok anlamıyorum bu nevresim katlama olayını. <laughs> Hatta birkaç video izledim, dedim ki bu nevresimleri nasıl katlıyorlar. Ben e, temiz ama o, temiz yapıyorum ama o böyle muntazam bir şekilde hani katlamak aynı boyda falan onları beceremiyorum nedense, bilmiyorum. Onlara çok ilgim yok herhalde. Fakat bugün ben de o düzenli hanımlar gibi videolarımda böyle nevresimlerim çok düzgün dursun istiyorum. Özendim bir kere. Her şeyi çıkarıyoruz. Ama bu tarafı çıkarmayacağım herhalde. Öyle mi yapacaktım? Hepsini mi çıkarsak ki? Yine aniden alınmış bir kararla geldim. Umarım pişman olmam. <laughs> Hira! Anneciğim bana tabure getirir misin rica etsem?
Tabii.
Buraları çok güzel silip temizlemek istiyorum.
Tabure geldi. Al anne.
Ver. Teşekkür ederim. Aa, tamam. Bismillah. Alemciğimleri de çıkartalım. Evet. Burası da böyle. Dediğim gibi o kadar karışık ki.
Hira'nın e, kıyafetlerini de benim odama, dolabıma asıyorum. Çünkü artık ona bir dolap alınacak ama şifon yeri var onun. Fakat büyüdükçe artık şifon yeri de sığmıyor. Hep böyle asılacak şeyler oluyor illaki ve asmak zorunda kalıyoruz. E, şifonyer e, bebekken e, bir yaşa kadar e, gayet güzel toparlayabiliyor. Fakat İkra Hira artık altı buçuk yaşında ve hem kıyafetleri büyüdü hem de e, katlandığı zaman çok yer kaplıyor. O yüzden ona zaten odasını da hazırlıyorum biliyorsunuz. Acilen de dolabımızı almamız gerekecek. Normalde ben <laughs> sırf, sırf yeni aldığımızda ışıklı diye bu tarafı ben seçmiştim. <laughs> Yine hayal kırıklığına uğradım her zamanki gibi. Işıklı diye bana yetmedi. O yüzden bu tarafı Adem'e vereceğim. Çünkü benim toniklerim uzun. Burası bana yetmedi yani. Diğer tarafa da Adem'e verince hiç olmadı. Yine aşırı mantıklı bir kararla bu tarafı Ademciğime veriyorum. Bu <laughs> turuncular İkoş'umun okul formaları. Yerim onu ben. Yani kendime öyle bir iş çıkarttım ki. Yani öyle böyle değil. Bunları zaten yeni katlamıştım. Gayet de güzel katladım ki düzen yapacağım diye hazır olsun demiştim. Evet. Şöyle bütün e, dolabı boşalttım. Yatağın üstüne bu şekilde hepsini serdim. Yani inanılmaz bir iş çıkarttım başıma ama yukarıda Adem'in kitapları var. Onlara hiç ellemeyeyim. Burada da zaten çamaşırlar var. O da kalacak. Şöyle her taraf boş yani. Hemen şöyle ne yapacağımı bir söyleyeyim size. Şimdi hemen içini güzel bir silelim. Daha sonra e, yerleştirmeye başlayayım.
Evet, sadece şu tarafı sildim. Bir de e, silerken dikkat ettiyseniz eğer bir kova kullanmadım. E, çünkü gidip gidip bezi yıkamak bana gidip sürekli bezi yıkamak e, bana daha şey geliyor, daha temizmiş gibi geliyor. Tabii bu psikolojik bir şey herhalde, bilmiyorum. Ama böyle kovanın içine sürekli sokup aynı pis suyun içine aynı bezi sokmak bana çok acayip geliyor, bilmiyorum. E, ama yaptığımda oluyor mu? Vallahi <laughs> olmuyor. Çok nadir. Belki ilk bunun tozunu alırken öyle bir yapmıştım. Fakat içime sinen budur yani, sürekli e, gidiyorum lavabonun altında bezi duruluyorum. O şekilde siliyorum. Bana daha temizmiş gibi geliyor. Şimdi şu tarafı sildim. Sonra e, kendi bölümümü güzel bir şekilde yerleştirmek istiyorum. Evet. Elimdeki de Rossmann'ın bezi. Bundan da gayet memnundum. Fakat dediğim gibi bu kapaklarını bilerek silmiyorum ki şu yeni gelen bezimiz var ya, onunla bir deneyeceğiz. Zaten felaket. Bir de bunu sürmek istemiyorum. Bakalım eğer memnun kalırsam gerçekten benim elim kolum olacak o bez. Ee, şu an evdeki bezlerin hiçbiri bunlarda işe yaramadı. Peki. Şimdi sildiğimizde şöyle güzel bir tozunu aldığımıza göre yerleştirelim. Şimdi.
Evet, ne yazık ki e, şunu söylemem gerekirse telefonla alakalı bir problem yaşadım. E, çekiyor zannettim. Çekim yapmaya, temizlik yapmaya devam ediyordum yerleştirmeye. En son yerleştirmede kalmışızdır büyük ihtimal. Sonra bir problem yaşadım ve e, ne yazık ki sonra şarja falan taktım derken hemen şöyle dolabın son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Zaten e, bu tarafı ben, aç anneciğim sen de hepsini. Zaten bu tarafı ben yerleştiriyordum. Şöyle Şu bölümde takımlarım, tuniklerim, burada triko tunik kazaklarım ve yukarıda pantolonlarımı koydum. Evet, burası, <laughs> burasını yaptıkça çok güldüm. Kızlar, ben nevresim katlayamıyormuşum. Zaten katlayamadığımı biliyordum da. <laughs> Acaba mı dedim, e, yapabilir miyim? Hani e, o muhteşem düzenli hanımlar gibi ben de nevresimlerimi katlayabilir miyim dedim. Fakat katlayamadım. Gördüğünüz gibi yine e, aynı boyda, aynı ölçüde olmadı. Yani yine e, havlular bir parça. Ben nevresim katlayamıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bahsedeyim. Şurada kışlık peluş pijamalarım var. Şurada şu bölmeyi ben şu rafları daha günlük pijama üstleri, pijama altları, tek altlar, e, sivitler, tişörtler tarzında günlük elimin altında kalsın diye burayı böyle düzenledim. Şurada bir saniye anneciğim beklesen. Bir saniye lütfen. Ee, burada da yine dediğim gibi tunikler, e, triko tunikler, bunlar yer kaplıyor. Burası da böyle pantolonlar oldu. Şurası, şurası Adem'in bölümü oldu. Burası gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle ben sadece bir tane kışlık montumu koydum oraya. Yukarıda, yukarıda kazakları, işte pantolonları var. Burada yine tişörtleri var, gömlekleri var. Burada da günlük kullanacağı eşofmanları var. Böyle güzel bir düzen oluşturdum. Yani dediğim gibi burası da bu şekilde oldu. Gayet güzel oldu. Hemen e, buraları hallettim siz yokken, fakat e, dolabın yüzeyine kesinlikle dokunmadım. Gördüğünüz gibi şu izleri görebiliyor musunuz? İşte onlar benim e, korkulu rüyam oldu bu odada. Şöyle yüzeyini kesinlikle silmedim. Çünkü hem bezi deneyeceğiz hem de birlikte yapalım çok istediğim için. Şimdi hemen şu izler kalacak mı? İnanın çok merak ediyorum. Şurada sağ üstte görüyor musunuz izleri? Bez izleri, el izleri, her şey var. Her şey açık açık belli.
Mesela ben görüyorum.
Şimdi hemen birlikte silelim, hem de bezimizi denemiş olacağız. Evet. Şöyle mikrofiberim bezimi sadece suyla ıslattım. Çok merak ediyorum. Şöyle. Tek. İnanın felaket yani, bekliyorum. Mucize. Yani ben şu an mucize bekliyorum. Canım bezimi tekrar yıkayıp geliyorum.
Ay, kızlar vallahi bilmiyorum ya, silesim gelmedi. Hiçbir şekilde şu an bir şey yok. Biraz bekleyelim. Belki de kuruyunca falan geleceğim gibi parlar. Aşırı böyle sürprizli falan bir şey olur. O sırada yine bir kargo geldi. Bu da yine bir bez siparişimdi. Hemen onu da birlikte açalım. Bunlar, e, bu bezler neydi bunlar ya? Ha, İlbays. İlbays. Neyse ben şimdi ön kameradan çekiyorum. <laughs> Bunlar İlbays'ın üçlü, değil mi? Evet, üçlü bezinden almıştım. Çünkü dediğim gibi e, mobilya her şeyi belli ettiği için artık ben böyle kendime e, bir bez arayışına girdim. Yorumlar yine çok güzeldi. Daha önce kullanmadım, bilmiyorum. Tıpkı bu bez gibi ama daha önyargılı değilim. Kuruyunca mucize bekliyorum. Dediğim gibi geleceğim gibi aydınlık ve parlamasını bekliyorum. O yüzden e, biraz kurusun. <laughs> Çok kötü yani. İnanın görmüyorsunuz. Hani dünya gözüyle bir görseniz. E, karman çorman şu an. Neyse artık saldım ya. Şöyle leke toz bırakmaz diyor. Güzel de paketlemişler. Olmadı bunu deneriz. <laughs> Yani bir şekilde bunun bir yolunu bulmam lazım. E, bu bezler çok inceydi. Şu bez. İkili geldi ya, cam bezi. Bu arada hani cam bezini niye buraya yaptım? Burada da cam var işte yani. İşe yarasa orada da yarardı diye cam bezini kullandım. Bu İlbays'ın yorumları çok güzeldi. Gerçi bunların da yorumu çok güzeldi. Neye göre yorum? Dediğim gibi daha önyargılı olmak istemiyorum ama şöyle üçlü. Bak bunları beğendim. Bunlar bir ele geliyor. Ha, dörtlüymüş bunlar. Şöyle güzel ele geliyor yani. Bunları sevdim. Bunların birini mutfak için, birini ıslak kuru kullanıma uygun yazıyor. Bir bakayım. Evet, ıslak kuru kullanım için diyor. Yüksek su çekme kapasitesine sahiptir diyor. Benim şu an e, yapılmadığı gibi. altmış derecede yıkanabilir. Leke toz bırakmaz. Canımsınız. İnşallah öyle olur. Dediğim gibi birini e, mutfağa koyarız. Birini banyoya koyarız. Eğer memnun kalırsam yemin ederim alırım yani. Hiç sıkıntı değil. Birini de sadece yatak odası mobilyam için ayırmak istiyorum. Öyle.
Yok ya, ben sevmedim arkadaşlar. Yani olsa olurdu şimdiye kadar. Bunu sevmedim. Yani şimdi ne yalan söyleyeyim. Gerçekten hiç dursun yine birkaç yere belki camda falan daha işe yarar ama benim mobilyada işe yaramadı. Gerçekten belki de benim hatam yani. Ben yanlış yere kullandım. Cam bezi diye aldım. O da camlı aynalı diye. Sonra da kullanıvereyim dedim. Ne yapayım? Şimdi hemen şunlardan bir tane güzelce bir yıkayayım geleyim. Bir de böyle deneyelim. E, benim umudum var. Bu sefer olacak. Evet. Bezimi güzelce ıslattım ve sıktım. Şöyle bir boyutu var. Dışarıdan geliyor bebek sesi. Şöyle de ıslattım. Boyutu da çok güzel. İlbaysın. Bakalım. Bunun dokusu falan bir hoşuma gitti. Yalan yok. Hemen deniyorum. Yok. Kurusa da arkadaşlar su izi bırakmış. E, mikrofiberin bezin su izi bırakmış. Belki de camda çok etkilidir, bilemiyorum. Şimdi bir şey diyemem ama ben mobilyada memnun kalmadım. Bismillah diyorum ve başlıyorum. Hadi lütfen ya. Çok zor değil gerçekten. Ya nedir yani bu, anlamıyorum ya. Siz niye varsınız? Mikrofiber bezler bu zorlu mobilyalar için vardır. Sizden başka bir şey istenmiyor. Su, leke bırakmayacaksınız. Bitti. Sizden kimse başka bir şey beklemiyor. Bekleyelim. Dürüst. Her zamanki gibi yine dürüst olacağım ve bununla da ilgili fikrimi söyleyeceğim. Şimdi hemen tekrar bir durulama yapayım. Diğer mobilyaları da sileyim. Burada da çok toz var. Bakalım hadi.
Kızlar bu bez tamam. Bu bez tamam. Bu bez yani güzel şimdi. Yani inkar edilecek hiçbir yanı yok. Şu aynayı sildim mesela. Şöyle yandan bakıyorum falan. Tamam. Bu oldu. Mesela buradan falan çok hoş görünüyorsunuz. <laughs> Çok da şey yapamıyorum. Bu ayna öyle bir sıkıntılı duruyor ki. Korkuyorum düşecek diye valla. Ama güzel, sevdim. Bu güzel. Ya öbürü olmadı kızlar ya. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Bezi yıkayıp geliyorum kızlar. Tamam. Güzel oldu. Hoş görsen affet gitsin aldırma. Büyüklük sende kalsın sonunda. Evet, bu bez okeydir. İlbays'ın bezini sevdim. Ee, biraz daha kullanacağım tabii ki. Başka yerlerde de, camlarda da, aynalarda da. Ama bez arayışıma e, tekrardan devam edeceğim. Yine birkaç denemeli alışveriş daha olacaktır bu bezlerle alakalı. Evet, bugünlük bizden bu kadar. <laughs> Değişik bir gün oldu. Çok böyle e, doğal oldu yani. Kendiliğinden gelişti kargolar falan. Ee, inanın bugün bunu yapmak yemin ederim size aklımda yoktu. Ben bugün böyle cam falan silerim, onu çekerim diye düşünüyordum. Birden böyle dolap bir gözüme battı ve dolabı hep birlikte hallettik. Ee, şu cam bezine hala haksızlık yapmak istemiyorum. <laughs> Vicdanım el vermiyor. İnsanlar güzel de yorum yapmışlar. Belki ben hatalı kullandım, belki ben yanlış kullandım. O yüzden bir de cam silelim kızlar en yakın zamanda. Cam silelim, perde yıkayalım. Bakalım orada nasıl olacak. Ee, ama bugünlük benden bu kadar. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.